Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. 29 Haziran NBA finalleri. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Doğu finallerini geçtik. Gayet de güzel geçiyoruz arkadaşlar Doğu finallerini. Atlanta Hawks'la Milwaukee maçları bende gayet de güzel gidiyor arkadaşlar. Harika bir maç oldu dün gece. Fakat bu gece de Batı Konferansı'nın 5. karşılaşması var arkadaşlar. 5. karşılaşmayı, serinin 5. karşılaşmasını değerlendirmesine geçmeden evvel bunlar aralarında oynamış olduğu maçları şöyle bir ekran görüntüsü olarak attım. Bu tablo bize her şeyi anlatacak arkadaşlar. Yani matematikte analiz neyse %90 gelir arkadaşlar. Diğer %10 da şanstır. O şans da bize yardım ettiği zaman çok güzel harika işler yapıyoruz. NBA'de özellikle. Hatta Haziran ayında NBA'den, playoff'lardan, finallerden, yarı finallerden 40 adet kuponumuz gelmiş arkadaşlar. Ay 30 gün çekiyor ama benim 40 tane kuponum gelmiş arkadaşlar. Çok enteresan. Ben bunları bir slide olarak size yaptım. Videoda atacağım. Hatta Mayıs ayını falan da ekleyeyim dedim. Baktım 80 taneleri 90 tanelere geliyor. 2 ayda tutturmuş olduğum kuponlar. 80-90 çok büyük bir başarı arkadaşlar. Yani öyle bir performans sergiliyoruz ki ya bu NBA resmen yani bizim tek elimize girmiş gibi bir şey oluyor. Ama başka kanallar da var. O kanallar da dinleniliyor. Onlar da aboneleri çok fazla. Benim abonem az. Fazla dikkat çekmiyorum. Fazla dikkat çekmemek de iyidir arkadaşlar. Yani yeni sezona kadar yeterlidir benim abonelerim. 830 mu 840 mı? Yani 1000 de olsa fark etmiyor arkadaşlar. Benim bağlı bulunduğum sitede zaten 45.000 abonem var.
Sıkıntı değil. Hatta ben YouTube videolarını çektikten sonra siteye fazla bir önem veremiyorum. Paylaşımlarımı yapamıyorum. Oradaki takipçilerim de zaten yani benim fikirlerimden, benim kuponlarımdan faydalanamıyorlar arkadaşlar. Ama biz ne yaptık? YouTube'a odaklandık. Kendi Instagram hesabımıza odaklandık. Oradaki abonelerimizle, YouTube'da çektiğimiz videolarla zamanım oldukça fazla geçiyor zaten arkadaşlar. Bir de site işine girdiğim zaman ben tamamen koparım arkadaşlar. Yani fizik kondisyon, beyin kalmaz. Ondan dolayı YouTube videoları ve Instagram'daki abonelerimle özel olarak ilgileniyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu Los Angeles Clippers'la Phoenix maçı. Phoenix 3-1'i yaptı. Clippers'ı köşeye sıkıştırdı. Bakalım ne olacak? Clippers 80, Phoenix 84. İlk yarıdan atılan sayı 86. Clippers 106, Phoenix 92. Atılan ilk yarı sayısı 94. 104, 103, 95 atılmış ilk yarıdan. Efendim 120'ye 114. Yani serinin 5. maçını oynuyoruz ve ilk maç 234 sayıda bitmiş. Bunlar birbirlerini test edecekler demiştik. O maçta ne olacağını göreceğiz demiştik. Ve iyi de oldu arkadaşlar. Bakın bu maçta bir tane üst bitmiş ve bu takımların atması gereken sayı bareminin çok üstünde açmışlardı o gün. O gün size anlattım. Bu takımların baremi bu kadar yüksek olmamalı. Bu iki takım da kilitleyebiliyor oyunu. Birbirlerine çok iyi savunma yapabiliyor, hücum da yapabiliyor. Ama her iki takım da oyunu kilitleyebilme özelliğine sahip olduğu için maalesef hücumda etkisiz kalıyorlar. Çok iyi oyuncuları, yıldız oyuncuları olmasına rağmen. Ondan dolayı bu ilk biten 234 sayıdaki maç son 20 saniyede birbirlerine yapılan fauller ve sayılarının birbirlerine yakın olmasından kaynaklandı. Ondan sonraki 3 maçı da alt aldık. Biz biliyorsunuz arkadaşlar 3'te 3 yaptık. Bu bizim için güzel bir başarıydı. Ben bu maçtaki asıl baremin 214'lerde olmasını söylüyordum. En sonunda 5. maçı da arkadaşlar 214'ten açmışlar. Bizi mi dinliyor tüpçü anlamadım. Ama normali de buydu. Bunun çizgisi buydu. 224'ler ne ya? Yani 234 oldu diye 224 açtılar ama ben ne dedim? Bunun üst olması bundan sonra gelecek kuponlarımızın habercisi. Alttan aldık. 3'te 3 yaptık Batı finalini arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Batı finalini anlattık. Şimdi burada ne varmış? Atlanta Milwaukee maçı varmış. 102-113. Bu maçta ne demiştik arkadaşlar?
Atlanta Hawks'ta mesleki bir deformasyon mu oldu? Ne olduysa öne geçiyor maçları, veriyor. Dördüncü periyotta Milwaukee'ye teslim oldu. Fizikten düştüler, kondisyondan düştüler. Yani önde olduğu dakikalarda maçın bittiğini zannettiler falan. Ama maalesef öyle olmadı. Toplam sayı 226,5 yine çok açılmıştı bu maça. Bunun maçın da 216'larda olması açılması lazımken 226'larda açılmış. Ben 300 sayı da olsa bu maçı almam üstten demiştim. Hani üst bitse de yatarsam da üzülmem demiştim ve öyle de oldu. 215 sayıda bitmiş. Yani benim belirttiğim çizgide bitmiş arkadaşlar. Bu maçın açılması gereken 216'dır. Anlatabiliyor muyum? 226 ne ya? <laughs> Yani maç 1-1. Önemli bir maç. Şu anda Milwaukee 2-1'e getirdi. Yani eğer bu hani 3. maç, serinin 4. maçında Atlanta Hawks ne yapar bilmiyorum ama Milwaukee finale göz kırptı diye düşünüyorum. Atlanta'ya dün demiştik, artık alkışlıyoruz. Performansından dolayı bu gece yenerse onun mucizesini kabul ederim demiştim ama maalesef yenemedi. Ve Milwaukee seride 2-1 öne geçti. Biz ne yaptık? Gayet güzel bir seçimimizi yaptık ve kazandırdık arkadaşlar. Yani Haziran ayında gerçekten muhteşem bir başarımız var arkadaşlar. 40 adet kuponumuz gelmiş. Hem ilk yarıdan vermişim, MS'den de vermişim. Diyeceksin ki ya her gün bir maç varken sen nasıl 40 kupon tutturuyorsun? 40 kupon ilk yarıdan vermiş olduğumuz alt ve MS'den verdiğimiz altlar var. Mesela ilk yarıdan vermiş olduğumuz birler var. Alttan verdiğimiz birler, MS altlar veya üstler var arkadaşlar. Ondan dolayı bir 10 kupon fazlalığımız var. Bu finallerde, play-in'de, playoff'larda, çeyrek finallerde, yarı finallerde, finallere gelene kadar yani aşağı yukarı 70-80 maç oynanmış. Benim sadece bu maçlardan 5 tane kaybım var. Gerçekten arkadaşlar kendimi alkışlayayım bari ya arkadaşlar. Yani sizden alkış gelmiyor. Yani alem adamla iddialıyız. Umutluyuz dedik. Ama sizden alkış gelmiyor, yorum gelmiyor, like gelmiyor. Abone hiç gelmiyor zaten. Yani tek başıma kalmışım. Bu bahis firmalarıyla tek başıma sanki mücadele ediyormuşum gibi hissediyorum arkadaşlar. Ya biraz destek verin ya. Bir ortam oluşturun, bir pozitif ortam oluşturun. Yani 19 Ekim'de muhteşem hikayemiz başlayacak. Bunu bilmeyen kalmadı. Ne yapayım? Ben kendi kendime alkışlayayım arkadaşlar. Muhteşemiz. Evet arkadaşlar. Ne yapalım? Fazla lafı uzatmayalım. Gerçi dinlerler benim abonelerim. Beni severler. Ben de onları severim. Ondan dolayı hemen uzatmadan bu maçı verelim arkadaşlar. Phoenix Los Angeles Clippers. Arkadaşlar çok düşündüm. Gerçekten saatlerce düşündüm. Oynadıkları maçlara ofansif oynayan, sürekli hücum eden takımlara karşı Clippers ve Phoenix çok cömert davranıyorlar. Onlar da tıkır tıkır atıyorlar. Boşluklar buluyorlar.
Yani yayın gerisinden üçlük sayıları falan tıkır tıkır atıyorlar. Yani Los Angeles Clippers oyun kurmadan direkt potaya gidebilen özellikle bir takım olmasına rağmen Phoenix bunları durdurdu arkadaşlar. Baktılar ki Phoenix durduruyor, biz de onları durduralım, fazla sayı yemeyelim, sayı farkı açılmasın dediler. Gitti 80, 84, 164 gibi komik sayılar çıkmaya başladı arkadaşlar. Ama bugün gerçekten arkadaşlar size gerçekten söylüyorum çok önemli bir maç. İki kilit takımın kilit maçı arkadaşlar. Gerçekten ben dahi bu maçın analizini yaparken bu 3-1 şu anda 5. maçı, serinin 5. maçını gerçekten çok düşündüm. Çözmek, yani normalde çok kolay çözerim NBA maçlarını. Bu maçta gerçekten seride 3-1 olduğundan dolayı ben çözmekte zorlandım ve 217.5 alta girdim arkadaşlar. Aralarındaki oynanan maçları, yani ilk yarıdan atılan sayıları baktığım zaman dedim ki ya arkadaş bu ilk 224'lerde açıldı. Sayı olmuyor. Sonra 221'e düşürdüler. Oradan da alt aldık. Baktı yine sayı olmuyor. 217.5'lara kadar gelmişler arkadaşlar. Aynen. Yani gerçi Milwaukee maçı halen daha 226.5, 229'larda, 228'lerde açılıyordu. Ondan fazla bir düşüş olmadı ama bu Phoenix Los Angeles Clippers maçından gerçekten çok yüksek sayı baremi düşüşü olmuş arkadaşlar. Gerçekten bu geceki tahmin çok zor. Ondan dolayı diyorum arkadaşlar, ben yine de 217.5'tan alt almayı uygun gördüm ama yani Phoenix'in maçı kilitleyeceğini, skoru 4-1'e getireceğini düşünüyorum. Çünkü Clippers köşeye sıkıştı arkadaşlar. Hani bir kediyi köşeye sıkıştırırsın, tırnaklarını çıkartır. Artık son hamlesini yapmak ister. Eğer hamlesi başarılı olursa kendini o sıkışmış olan köşeden çıkartır, kaçar. Clippers için de bu son şans. Köşeye sıkışmışlık. Olay bu kadar basit. Kawhi Leonard yine yok arkadaşlar. 30'una kadar yok. Yani Kawhi benim işte Irving benzetmemden aynı oldu. Nasıl Brooklyn elendiyse Irving'in yüzünden. En önemli maçta sakatlandı, makatlandı. Yok aile sorunları varmış. Yok oraya gitmiş, buraya gitmiş. Aynı şekilde Kawhi Leonard da arkadaşlar bu sene Clippers'ı sattı diyorum ben. O kadar basit arkadaşlar. Kendine dikkat et ya. Finaller oynuyorsun ya. Maçta fazla uzun süre alma. 34 dakika oynama. 14 dakika oyna. Sonra koça söyle beni bench'e al de. Birer dakika birer dakika oyna. Ya bir James Harden kadar olamadınız. O sahtekar James Harden o kadar sakatlanmasına rağmen yani aşağı yukarı 48 dakikayı çıkarttı ya. Yayın gerisinden yaptırmış olduğu faullerle falan fauller kazandı.
Bir adım öne atıyor, bir adım geriye atıyor. Sonra da atış kullanırmış gibi yapıp savunmaya kendini dokandırıyor. Foul. Hop 3 sayı. Ama bu sene öyle olmayacak arkadaşlar. NBA'de o şartlar değişti. O James Harden gibi oyuncuların, uyanık oyuncuların foul kazanmak için yapmış olduğu şeytanlıklar bu sene kurallardan kalktı arkadaşlar. Hatta hücum foul verilecek. Sen bir adım öne at, sonra bir adım geri gel, atış kullanmaya çalışır gibi yapıp vücudunu savunma oyuncusuna değdir ve foul al. Yok öyle bir şey arkadaşlar. NBA'deki uzmanlar da onu uyandı. Artık bundan sonra onlara hücum faulü çalınacak. James Harden'ın hayalleri bitti. Bundan sonra da oyunu yavaşlatamayacak. Direkt elinden ya topu çıkartacak ya da turnikeye çıkacak ya da üçlük kullanılan arkadaşlarına pasörlük yapacak. Başka hiç şansı kalmadı. Bak nereden girdik nereye çıktık arkadaşlar. Phoenix Los Angeles Clippers maçı gerçekten yine tekrar ediyorum çok zorlu bir maç. Köşeye sıkışmış bir Clippers var. 3-2'ye getirirse benim için sürpriz olur. Eğer 3-2'ye getirirse ve Kawhi Leonard da aşağı yukarı 30'unda rotasyona geri dönecek söyleniyordu. Bir ara 26, 28, 30'a kadar uzadı. Demek ki halen de iyileşemedi ya da oynamak istemiyor diye düşünüyorum. Başka bir alternatif bir düşüncem yok. Yani Paul George'u yalnız başına bıraktı arkadaşlar. O da kendi elinden geldiğini yapıyor. Şimdi Phoenix'in bu maçta eğer diyorsanız ki ya abi 217.5 alt gerçekten tehlikeli. Bu iki takımın da ne yapacağı belli değil. Sizler de benimle aynı görüştesinizdir. Gerçekten bu iki takımın ne yapacağı muamma. Bir anda bakmışsınız sayı kralı olmuşlar bunlar. 235'lere 250'lere gider. Ama Phoenix'in daha dikkatli oynayacağını ve maçı koparacağını düşünüyorum arkadaşlar. 4-1'e yapıp Clippers'a güle güle diyecektir ve NBA'de finale adını yazdıracaktık. Ben 15 gün 20 gün evvel, bir ay evvelki yapmış olduğum videolarda NBA finalinin Phoenix'in alacağını, NBA'de final oynayacağını söylemiştim. Milwaukee için de her sene beklentiler olduğunu ama aynı Türkiye'deki Fenerbahçe gibi olduğunu, hep beklentileri karşılayamadığını, Antetokounmpo'nun ve Milwaukee takımının her sene final oynayacağı düşünülerekten yorumlar yazıldığını söylemiştim. Ama kısmet galiba bu sene olacak. Phoenix ve Milwaukee iki takımın NBA'de finalini izleyeceğimizi düşünüyorum. Gerçekten Clippers 3-1'den getirip de 4-3 yaparsa büyük sürpriz olur. Herkes için sürpriz olur. Bahis basanlar için sürpriz olur. Bahis firmaları çok kazanır. Ama Phoenix'in buna izin vereceğini düşünmüyorum. Artık kariyer odaklılar. Yani gidip de bu maçta çok büyük paralar basılmazsa filmler, masa başı oyunları dönmez arkadaşlar. Yani bugün de işte 217.5 alt alayım dedim. Çok düşündüm. Yine 103.5'lardan açmışlar falan.
Ya bir anda beni tetikliyor. 103.5 52-52 atsalar 104 yapar. İki takım atar mı? Atar. Ama bir anda kilit yapıyorlar arkadaşlar oyunu. 40'larda kalıyorlar. Yani ondan dolayı en güzel seçimin en azından 4 sayı 221'den verseler de çok rahat alacaktım 6 ama 217.5 4 sayı düşüğüne vermişler. Yine alt almayı uygun gördüm arkadaşlar. Bakalım. Phoenix için de şöyle şey yapabilirsiniz aslında. Taraf tutuyorsanız artı 2.5'tan Phoenix 1 oynayabilirsiniz. Seriyi 4-1'e getirir. Tokalaşırlar. Lakers Clippers'ı evlerine gönderirler diye düşünüyorum. Yani 3-1, 3-2 yapıp da Clippers tatile çıksın artık diyelim arkadaşlar. Buraya kadarmış diyelim kendisine. Teşekkür ederim. Gönderelim arkadaşlar. Phoenix'i de bir alabilirsiniz. Artı bir enteresan bir istatistik daha var. Bunların ikisinin arasında oynanmış olan maçların ilk yarılarını, yani şu an 4 tane karşılaşma oynandı. 4'ünde de Phoenix ilk yarıyı önde kapatmış arkadaşlar. Bu da ayrı bir istatistik. İsteyenler ilk yarı bir de alabilir. Ama yani maç sonucu almak isteyenler handikaptan da bir alabilir. Toplam sayı almak isteyenler de 217.5'tan alt alabilir. Çünkü 50 tane kombinasyon yaptım. Ya 107 100 bitebilir. Ya ne bileyim 111 103 bitebilir. Yani 112 mesela, ya 112 104 bitse 105 bitse yine 217'de kalır diye ince ince hesaplar yaptım. En sonunda bunu aldım. Yatsam da çıksam da 217.5 alt bana value gibi geldi. Ama yarı value arkadaşlar. Böyle 221 falan açsalar value diyecektim. Şimdi yarı value diyorum arkadaşlar. Ona göre kasalarınızı düzgün kullanın arkadaşlar. Ben sizleri yüksek bahisler oynamaya falan filan teşvik etmiyorum. Tahminlerimi, analizlerimi buradan veriyorum. Benim dahi kaç para oynadığımı yani 3 aydan beri olan Instagram'daki abonelerim bilmez. Herkese kasalarını kendilerine göre ayarlarım. Hatta adamın 10.000 TL attı. Ya söylemeyin. Yani 10.000 TL kuponu oraya atmayın kardeşim. Diğer abonelerim hırsa binecekler. Ondan sonra ne olacak? Adamın 3000 TL yapmıştır 4 ayda kasasını. Ya bu adam 10.000 TL attı diye gider 3000 TL'yi atar. O günde bir şanssızlık olur. Kupon gelmez. Adamı da yakarsın. Yani insanları iştahlandırmayın. Umutlarıyla oynamayın. Ben öyle yapmıyorum. Ben analizimi veriyorum. Ondan sonrası benim için sırdır. İster 100 TL atarım, ister 1000 TL atarım, ister 10 TL atarım. Orası beni ilgilendirir. Abonelerimi ilgilendirir ne attıkları. Kasalarına göre oynarlar. Adamın 20.000 TL kasası vardır. 4.000 TL atar, 2.000 TL yeter bana, Allah bereket versin der.
Adamın 100 TL'si 200 TL'si vardır. Atar. Yanına da bir maç ekler. Kendi bulduğu bir maçı. İki orandan 200 TL'yi 400 TL yapar. Allah ona da bereket versin der. Allah yani bereket versin. Bitti. Olay bu kadar basit. O yüzden böyle kuponlarınızda sizleri böyle hırslandıracak, yani kazancınızı kaybetmenize sebep olacak, böyle yüksek miktar bastım, şöyle yaptım, böyle yaptım diyen, yani kendinizi dizginleyin arkadaşlar. Kasalarınızı düzgün kullanın. Bahis bitmez. Bugün var, yarın da var. Bunu her zaman söylerim. Bahis bitmez. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, tecrübelerimizi de söyledik. Ne yapalım? Benim her zaman yaptığım gibi şu oyuncu rotasyonlarına bir bakalım. Sakatımız, eksiğimiz falan filan var mı? Evet, şöyle girelim. Los Angeles Clippers. Reggie Jackson. Çok beğeniyorum ha. Bu adamı çok beğeniyorum. Atışları çok isabetli. Rajon Rondo. Paul George. Terance Mann. Kavim yok. Kawhi Leonard. 30'una kadar yok. Luke Kennard. Marcus Morris, Nicolas Batum, Ivica Zubac, DeMarcus Cousins. Arkadaşlar işte bu şekilde ilk 5 bu şekilde. Bench'teki oyuncular da Rajon Rondo, Terance Mann, Luke Kennard, Nicolas Batum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hızlı hızlı gidiyoruz. Şeyin bitmek üzere. Chris Paul Phoenix'te arkadaşlar. Devin Booker, Bridge, Crowder, DeAndre Ayton var arkadaşlar. Yani Phoenix'in de kadrosu bu arkadaşlar. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın. Kuponlarınızda başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.